Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hamdolsun ben de iyiyim. Kıymetli arkadaşlar, bebiş vatozlar büyümeye devam ediyor. Altlarındaki keseler çekildi. Yemeye başladılar. Biraz proteini bol olan bir yavru yemi veriyorum. Afiyetle yiyorlar. Verdim. Şimdi hepsi zeminde görüyorsunuz. Onu yiyorlar. Red Dragon Big Ear Big Dorsal Ribbon dişimizle de diğer Red Mozaik fil kulak yani Big Ear erkeğimizi melezlemeye çalışmamız devam ediyor. Erkek ne zaman görsem dişinin peşinde. Hiçbir problem yok. Durumlar iyi gidiyor gibi görünüyor. Akvaryumumuzdaki son durum bu şekilde. Anne baba vatozlarımız çok şükür sağlıkları iyi. Bu arada şöyle bir durumu da gözlemledim. Bebek vatozların, yavru vatozlarımızın hemen hemen hepsini incelemeye çalıştım şöyle uzaktan. Siz de şöyle görebilirsiniz. Hiçbirinde kırmızı göz yok çok şükür. Yani bir bozukluk kanda olmadığını gözlemlemiş durumdayız. Çok şükür yani tutturduk bir kan. İleriye doğru bakalım ne olacak. Lepisteslerimizden de yavru aldığımız zaman çok daha olumlu şeyler olacak. Çok kısa süreli bir videoyu durdurayım. Diğer akvaryuma geçince oradan da bahsetmeye çalışayım size. Kıymetli arkadaşlar, burada da herhangi bir problem yok. Burada sadece bir tane vatoz kaybımız oldu. Bir tane siyah vatozlardan kaybımız var. Onun dışında bir problem yok. Suyu ne kadar da çok değişim sağlamaya çalışsam da çalışayım. Şu yan tarafta bir cam olduğundan dolayı suda hafif yeşerme bu ara söz konusu ama onu çok kısa süre içerisinde çözmüş olacağız. Burada da dediğim gibi red mozaik fil kulak bir erkeğimiz var. Alttan da gelen düz dişilerden bir iki ya da üç tane var. Zaten erkekler diğer Red Dragon erkeklerden çok bir hayır beklemiyorum. Onlar bir şey oldu onlara. Onlar teker teker gidiyor. Bu da son çırpınışları gibi. Bir tane şurada erkek var. Ribbon erkek. O da zaten çiftleşme durumu onda yok. Ömürleri dolana kadar onlar da bu akvaryumda devam edecekler. Gelişmeler bu kadar hızlı bir geçiş sağlayayım dedim. Sizler de sıkılmayın diye hızlı ve kısa bir video dedim şimdilik.
yapalım. Bu arada mavi göz erkekli dişili takım halinde bir çiftimiz de burada. Ama dediğim gibi bunlar tül değil. İsteyen olursa siyah cüce vatozlardan da normal bunlardan da gelip benden temin edebilir. Bugünkü videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.